Bomba dostum yolda. Bomba. Çanta yolda.
B boş.
Güm.
A'dalar çünkü.
Rengarenk.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin.
Kurtarın lan.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Çanta yolda.
Arkada Reyna var.
Bomba dostum yolda. Yes be.
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Gördüm. Sage.
Çanta yolda. Bomba!
Öldüm ki.
Spike A'da düştü. Spike yerleştirildi.
Ciao. Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba!
B gibiler.
Yardım lazım.
Ama güzel gitti ama.
Kanka ben o kadar fazla oynadım ki şu amına koydum çarına.
Spike A'da düştü.
Helal.
Seni bulacağım.
Aldım Spike'ı. Dönüyorum bir de.
Biri işaretlendi. İndi.
Neo midde. Dikkat et.
Tamam.
Çanta yolda.
Orada takılıyor.
Bir düşman kaldı.
Saydı.
A gelemez.
O yüzden diyorum. O yüzden diyorum. Helal.
Biri indi.
Bir düşman kaldı.
Spike hala midde mi?
Helalsin.
A'da düşman var.
Başka?
Şimdi sırası bende.
Tamam, kaç kaç kaç.
Gel benimle gel. Kaç kaç kaç. Kaç.
A atıyorum.
Bariyer yerleştirildi.
Side'da bir olabilir, dikkat. Ultisi var ha Raze'in. Alırsınız bu round'u.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Plant.
Araymış olabilir.
Yes be.
Buraya bakma.
Evet, bir kill de ultiyle alsan, bir kill de ultiyle alsan.
Buraya bakma. Sola bak, sola bak sen.
B'de düştü.
Sola bak sen. Tuzağım var. Sola bak.
QX at, QX at. Anim cancel oluyor.
Bomba!
Buraya bakıyorum.
Evet, Spike kursanız iyi olur.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sön. Bomba!
Spike B'de düştü.
A atıyorum. Çanta yolda.
Kestirmeden
Eğlenmeye hazır mıyız? Çatırdattım.
Spike yerinde. Mıhladım.
Ayakta kalan son oyuncu.
55 55. Reyna şey Jet 55. Bu 55. Aa. Mesut bırak artık shift'i git. Mesut.
Güm.
55 Jet 55 Pro. Helal.
Patrick.
At belanı. At belanı, ikisinin canı sıfır. Gövdesine vurmaya çalış.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Base hepsi ya.
Çanta yok. Çanta. Eğlenmeye hazır mıyız?
Hay orospu çocuğu Jet ya.
Bayağı geride.
Spike yerleştirildi.
Hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Başka?
Bir düşman kaldı.
Al o
Bomba! Güm! Rengarenk. Güm. Bomba! Bariyer çanta yolda.
Bir düşman.
Eğlenmeye hazır mıyız? Yakala.
Spike B'de düştü.
Ya kanka.
Düşman kaldı.
Patrick.
Helal lan sana.
Helal.
Sağ ol biraz.
Spike A'da düştü.
Bomba.
Dolduruyorum.
Yakala. Patrick. Eğlenmeye hazır mıyız?
Beyler adama bela.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
Nerede?
Görevin daha bitmedi. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Helal.
Spike ortada düştü.
Çok iyi.
26.
Dolduruyorum.
Duvarın üstünde.
Gözlerini kapatalım.
Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Biri indi.
Dolduruyorum.
Söndüm. Çanta yolda.
Ya. Sky Euro.
Atma.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Helal helal.
Bomba!
Ya
Benim kopya iptal.
Spike A'da
kimse kör olmamış.
Bir düşman.
Gerisi salsana. Gerisi olsa sal.
Yes be.
Kur kur.
Destek lazım.
Dolduruyorum.
Bir el atın. Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Kırdım şunu.
Güm. Mis.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti. Göremeyeceksin. Bomba!